İyi akşamlar. Kıran kırana mücadeleyi kazandınız. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
İyi akşamlar herkese. Karşı rakibin ayağına sağlık. Sıralamada onlar bizim altımızdaydı, ikinci sıradaydı. Yani normal sezon içinde sıralamanın çok önemi yok. Önemli olan playoff'ta kazanmak zaten. Bugün de net bir galibiyet aldık. 5-1'den sonra salmasak maçı 5-3'e getirmezdik ama biraz da oyundan düştük, rehavete kapıldık. Ama güzel mücadele ettik. Arkadaşlarım hepsi çok iyi mücadele etti. Sana da teşekkürler. Hakem arkadaşlara da teşekkürler. Bu forma içinde Egemen kardeşim teşekkürlerini etsin.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Çok güzel bir maç oldu. Karşı takımın da ayaklarına sağlık. İyi oynadık. Forma işine gelince Cenk kardeşime, Pub Lokal Balçova'nın sahibi. Bu formalar için çok teşekkür ederiz buradan. Kendisi bize destek oldu sağ olsun. Beni kırmadı. Çok teşekkür ediyorum ona da. Herkese iyi akşamlar.
Son olarak da Muzaffer Çınar başkanımıza da selam olsun. Bu galibiyet ona da armağan olsun.
Bu galibiyet ona armağan olsun.
Teşekkürler, iyi akşamlar.